Arkadaşlar merhaba. Trigonometri soru çözümü serisine on yedinci bölümüyle devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz şu şekilde. Aşağıdaki küpte C M eşittir M K olup B A M açısı eşittir alfa olarak verilmiştir. Buna göre tanjant kare alfa ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi şekil küp olduğuna göre ve trigonometrik bir ifade sorduğu için küpün kenarlarına sayı verebiliriz. Dolayısıyla ben bu eşit olan yerlere bir veriyorum. bir bir verirsem küpün kenarı gördüğünüz gibi bir ayrıtı iki olmuş oldu. Gördüğünüz gibi şu kısımda iki oluyor. Daha sonra ben burada B ile M'yi birleştirirsem, bakın burada burası dik oldu, olacağı için B C M üçgeni bir dik üçgen oldu. Aynı şekilde A B yüksekliği tabana dik olduğu için e, temel diklik teoremine göre burası da diktir. Yani e, A B zemine dikse oradaki zemindeki her çizgiye diktir. Dolayısıyla burada oluşan A B M üçgeni bir dik üçgen oldu. E, dolayısıyla ben buradaki B C M dik üçgenine bakarsam kenarlar bir iki olduğu için dik kenarlar hipotenüs gördüğünüz gibi kök beş olmuş olur. E daha sonra biz buradan tanjant alfayı artık çekebiliriz. Bakın buradaki dik üçgene göre artık tanjant alfayı yazabilirim. Yani A B M dik üçgenine göre tanjant alfa eşittir kök beş bölü iki olmuş oldu. Bize karesini sorduğu için tanjant kare alfa eşittir beş bölü dört olmuş olur. O yüzden cevabımız B seçeneği gelir. Devam edelim. seksen ikinci soru şöyle. iki kök üç çarpı kos kare x eşittir sinüs iki x denkleminin sıfır pi aralığındaki köklerinin toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi sinüs iki x'in açılımını yapabiliriz burada. Onu yapalım. Burası iki kök üç çarpı kosinüs kare x eşittir sinüs iki x'in açılımı da iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x'tir. Şimdi burada ikilerden kurtuluyoruz önce. İkiler birbirini götürdü. Daha sonra bu ifadeyi sol tarafa atacağım. Sol tarafa topladığımda ifadeyi kök üç çarpı kos kare x eksi sinüs x çarpı kosinüs x eşittir sıfır denklemine haline geldi. Daha sonra sol tarafta kosinüs x'ler ortak olduğu için kosinüs x parantezini alıyorum. E, parantezi aldığınızda burada kök üç çarpı kosinüs x eksi sinüs x eşittir gördüğünüz gibi sıfır olmuş oluyor. E şimdi burada iki tane durum var. İki farklı durum. Birinci durum ya kosinüs x sıfırdır ya da şu parantezin içindeki ifade sıfırdır. E, kosinüs x sıfır olursa, kosinüs x eşittir sıfırsa kosinüs doksan sıfır olduğu için sıfır ile pi aralığında dediği için o yüzden x'in alacağı birinci değer kosinüs doksandır, yani pi bölü ikidir. Yani birinci kökünü bulduk. İkinci kökünü de sağ taraftan buluyorum. Yani kök üç çarpı kosinüs x eksi sinüs x eşittir sıfır. Sinüs x'i sağ tarafa atarsam kök üç çarpı kosinüs x eşittir sinüs x oluyor. Her tarafı kosinüse bölersem yani sol tarafta kök üç kalır, sağ tarafta da sinüs bölü kosinüs olur. E, sinüs bölü kosinüs x eşittir gördüğünüz gibi kök üç olur. E, bu da gördüğünüz gibi tanjant olduğu için tanjant x eşittir kök üç. Hangi açının tanjantı birinci bölgede kök üçe eşit? altmışın. O yüzden x eşittir altmış, yani radyan cinsinden istediği için pi bölü üç olmuş olur. O yüzden ikinci kökümüz gördüğünüz gibi pi bölü üç, birinci kökümüz pi bölü iki idi. Daha sonra bunların toplamını sorduğu için kökler toplamı yani x bir artı x iki pi bölü iki ile Pi bölü üçü toplarsanız gördüğünüz gibi cevap beş pi bölü altı gelmiş olur. Cevabımız da D seçeneği gelir. Devam edelim. seksen üçüncü soru şöyle. A B C üçgen, K L M N dikdörtgen, A B diktir B C, B H diktir K L, K L eşittir dört tane M L, B C A açısı alfa olduğuna göre mavi renk ile boyalı bölgenin alanının yeşil renk ile boyalı bölgenin alanının oranı aşağıdakilerden hangisine daima eşittir demiş. Mavi dediği burası, yani biraz açık mavi gibi. E, dolayısıyla şu, şurada dikkat ederseniz K L M L'nin e, dört katı olduğunu söylüyor. Biz burada trigonometrik bir oran bulacağımız için buralara sayı vereceğim ben. M L uzunluğuna bir dersem K L uzunluğu dört olur. Önce M L uzunluğuna bir yazalım. K L uzunluğu da gördüğünüz gibi burası. Yani burada oluşan K M L N dikdörtgeninin uzun kenarı. Burası da dört oluyor. Burası da gördüğünüz gibi dikdörtgenin kenarıyla aynı olacağı için kısa kenarıyla burası da gördüğünüz gibi bir olmuş oluyor. Şimdi açıları da yazmaya devam ederseniz bakın doksan alfa, mesela ben şuradaki açıya beta desem, beta doksan ise bakın şuradaki açı da alfa. Alfa doksan ise yine burası beta olur. Dolayısıyla bize alfalar lazım. O yüzden burası alfa. Alfa doksan ise burası beta olacak. Dolayısıyla şurası beta ise gördüğünüz gibi buraya yine alfa kalmış oluyor. E burası da yine gördüğünüz gibi beta olmuş oluyor. Şimdi bize e, bundan sonra trigonometrik ifadelerle biz burada yeşil bölgelerin alanlarını bulmaya çalışacağız. E, dik üçgenlerin alanları dik kenarların çarpımının yarısı olduğu için o zaman dik kenarları bulmaya çalışacağız. Şimdi dikkat ederseniz burada e, komşu bölü karşı bize pardon karşı bölü komşu bize tanjantı vereceği için komşu burada, yani alfanın komşusu bir olduğu için şu ifade gördüğünüz gibi tanjant alfa olur. Şimdi daha sonra yeşil dik üçgenin alanını oradan yazabiliriz. E, mavi bölgenin alanı yazabilmek için de kenarları elde edelim. Şimdi dikkat ederseniz buradaki dik üçgene göre, yani e, alttaki mavi dik üçgene göre şu uzunluğu ve şu uzunluğu bir yazalım. Şimdi dikkat ederseniz önce bunları e, büyük dik üçgene göre bakıyorsunuz. Büyük dik üçgene göre alfaya göre hipotenüs gördüğünüz gibi dört olduğu için komşu bölü hipotenüs de bize kosinüsü vereceği için burası dört çarpı kosinüs alfa olmalı. Yani dört kos alfayı dörde bölersem kosinüs alfayı verir çünkü. Orayı bulduk. E daha sonra diğer dik kenarları bulalım. E diğer dik kenarları bulmak için de örneğin şurada sinüsü yazabiliriz. Mesela şurası artık buranın hipotenüsü belli. Mavi üçgenin e, hipotenüsü dört kosinüs alfa olduğuna göre önce sinüs alfayı bir yazalım. E, sinüs alfa gördüğünüz gibi eşittir B H bölü gördüğünüz gibi ne oluyor? dört çarpı kosinüs alfa oluyor. Buradan B H'ı çekerseniz e, B H ne olmuş oldu? dört çarpımında sinüs alfa çarpı kosinüs alfa haline geldi. Şimdi bunu bulduk. B H elde ettik. Daha sonra bu hipotenüse göre H L'yi de yazabiliriz. H L'yi de şöyle yazalım. Bakın H L uzunluğunu nasıl yazacağız? Bu sefer e, burada kosinüsü yazmamız lazım. Dolayısıyla gördüğünüz gibi kosinüs alfa neye eşit orada? H L bölü H L bölü gördüğünüz gibi dört kosinüs alfa olmuş oluyor. H L uzunluğunu çektiğiniz zaman da ne olmuş oluyor? H L eşittir dört çarpı kos alfa ile kos alfayı çarparsanız kosinüs kare alfa geliyor. E şimdi biz burada dik kenarları bulduk. Bize sorulan üçgenlerin alanlarını artık yazabiliriz. Hemen yazalım alt tarafa. Önce mavi renkle bölgenin alanı, yani alan B H L'yi yazacağım. Alan B H L. Dik kenarların çarpımının yarısı yani. Şu üçgenin B H ile H L'yi bulduk. B H uzunluğuyla H L uzunluğunu çarpıp ikiye böleceğiz. E dolayısıyla yapalım. Buradan ne geliyor? dört çarpı sinüs alfa çarpı kosinüs alfa çarpı dört çarpı kosinüs kare alfa bölü iki haline geldi bu ifade. Daha sonra altına hemen alan, yeşil bölgenin alanını da yazalım. Yeşil bölgenin alanı da A K N üçgeninin alanı. Dik kenarları gördüğünüz gibi tanjant alfa çarpı bir bölü ikidir. E ben bu ifadeleri taraf tarafa oranladığımda e, sonuca ulaşacağız. Taraf tarafa oranlıyorum. E, paydalar gördüğünüz gibi birbirini götürüyor. Üst tarafta kalan ifadeyi yazarsanız sonuç olarak bakın ne kalıyor üst tarafta, çarparak yazalım. dört çarpı dörtten on altı e, sinüs alfa çarpı kosinüs kare alfa ile kos alfayı çarparsanız kosinüs küp alfa olur. Alt tarafta da ne vardı? Tanjant alfa. Tanjant alfa sinüs bölü kosinüs olduğu için ters çevirip çarparsanız o kosinüs alfa da yukarıya çıkacak. Dolayısıyla payda da bir tane sinüs alfa kaldı. E burada gerekli sadeleştirmeyi yine yaptığınızda gördüğünüz gibi burada sinüs alfalar birbirini götürür. E kalan ifadeyi de çarparsanız on altı çarpı kosinüs dördüncü dereceden alfa olmuş oluyor. O yüzden cevap D seçeneği gelir. Devam edelim. seksen dördüncü soru şöyle: A eşittir sinüs x, B eşittir kosinüs x artı y, C eşittir sinüs y olmak üzere B büyüktür A büyüktür C koşulunu sağlayan x ve y değer, değerleri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. Şimdi dikkat ederseniz burada şıkların hepsi dar açı olarak verilmiş. Burada o zaman birinci bölgede düşünürsek sinüs değerleri açılar büyüdükçe büyür, küçüldükçe küçülür. O yüzden ben burada kosinüs de sinüs cinsinden yazarak yazacağım. Şu sıralamaya göre yazıyorum. B dediğimiz ifade gördüğünüz gibi kosinüs x artı y. Ben bunu sinüs cinsinden doksandan çıkararak yazarsam e, ne olmuş oluyor orası? Sinüs doksan eksi x artı y olmuş oluyor. doksandan çıkararak yazdım. Büyükmüş A'dan. A gördüğünüz gibi sinüs x, o da büyükmüş B'den, pardon C'den. C neymiş? Sinüs y. Şimdi bu verilere göre x ve y'yi hangi şıkta verirsem zaten birinci bölgede açılar büyüdükçe sinüs değerleri de büyüyeceği için en büyük terim bu olmalı. Daha sonra bu, daha sonra bu. Yani açılar da o şekilde olmalı. Dolayısıyla bu yorumu yapacağız şimdi. E buradan ne anlıyorum ben? Hemen açıları yazalım hatta. doksan eksi parantezinde x artı y büyüktür. Gördüğünüz gibi x'ten x de büyüktür y'den. E bu şartı sağlayacak şekilde şıkları incelerseniz bakın e, A şıkkına bakarsanız burada ne olmuş oluyor? A şıkkında yirmiye yirmi beş demiş. X'e yirmi, Y'ye yirmi beş zaten veremeyiz. X y'den büyük olacaktı. Zaten A şıkkı direkt gitti. Bu yanlış. otuz beşe yirmi beş olur mu? otuz beş burayı sağlıyor. yirmi beş burayı sağlıyor ama burayı sağlamaz. Çünkü otuz beşe yirmi beş toplarsam altmış. doksandan altmış çıkarsa otuz. otuz otuz beşten büyük değil. O yüzden bu da sağlamadı.
Ee, devam ediyoruz. Daha sonra x yerine on beş, y yerine on verirsem burası oluyor. Bakın on beş on. on beş ile on toplarsanız yirmi beş. doksandan yirmi beş çıkarsa e, burada altmış beş kalıyor. O yüzden sağlıyor. O yüzden cevabımız zaten C seçeneği gelmiş olur. Diğer şıkları da incelerseniz sağlamayacağını görürsünüz zaten. Devam edelim. seksen beşinci ve bölümün son sorusu. E, O merkezi yarım çemberde O C eşittir sekiz santimetre, A D eşittir D C, A F eşittir iki santimetre. Yukarıdaki verilere göre kosinüs alfa kaçtır diye soruyor. Şimdi bir kere burada ben B ile D'yi birleştirirsem bakın burası dik olacak. Çünkü burada B D C açısı çapı görüyor. Çemberde çapı gören açı doksan derecedir. Burası dik. Daha sonra A B C üçgeninde inilen dikme tabanı ortadan böldüğü için ikizkenar oldu. E zaten yarıçap olduğu için burası da sekiz. Toplam gördüğünüz gibi çapımız on altı. O yüzden buranın tamamı da on altı olmalı. İkizkenar olduğunu söylemiştik. E buranın tamamı on altı olması için gördüğünüz gibi şu kısma on dört kalmış oluyor. E şimdi kosinüs alfayı bulabilmek için de burada ya B D'yi, A D'yi ya da kenarları bir şekilde hesaplamam lazım. Bundan sonra farklı şekiller de bu kenarları hesaplayabilirsiniz ama ben şöyle yapacağım. Mesela ben burada şunu da çekersem bu B F C açısı da çapı gördüğü için bakın burası da diktir. Daha sonra ikizkenar üçgen olduğunu söylemiştik. Bakın burası alfa ise burası da alfa gibi. Bunların hepsini yazabiliriz. Şimdi önce biz burada F C uzunluğunu hesaplayabiliriz. Daha sonra da zaten diğer kenarlar kendiliğinden çıkacak. E dolayısıyla hemen hesaplara geçelim. Pisagor'la yapacağım soruyu. Dolayısıyla şu dik üçgenden başlıyorum. Şu dik üçgene göre e, gördüğünüz gibi dik kenarlara bakarsanız, hatta şöyle yapabiliriz. Bakın bize kosinüs lazım olduğu için A C kenarı lazım. Yükseklik teoremi diye bir şey öğrenmiştik biz. Onu tekrar hatırlatayım. Şöyle bir üçgende eğer böyle bir dikme varsa bakın burası A, burası B, burası C köşesi, burası da F'ydi. Şurası ikiymiş, şurası on dörtmüş, şurası A C bilmiyoruz. Oraya X diyelim örneğin. Burası da B C on altı. Şimdi burada şöyle bir olay vardı. İki tane Pisagor yapmak yerine yükseklik teoremi yapıyorduk. Neydi o? Yani bunların kareleri farkı buraya eşit. Bunların kareleri farkı da buraya eşit olduğu için buradan geliyordu. Yükseklik teoremine göre çapraz ifadelerin kareleri toplamı birbirine eşittir. Ya da e, kenarların kareleri farkı tabanların kareleri farkına eşittir. Oradan da gelebilir. E ben yine çaprazların kareleri toplamından gideceğim. Ne olmuş oluyor? X kare artı on dördün karesi yükseklik teoremine göre neye eşit? ikinin karesi artı on altının karesi. E buradan x'i zaten bulduğunuz zaman soru bitecek. Açalım. X kare artı yüz doksan altı eşittir ikinin karesi dört artı iki yüz elli altı. X kare eşittir buradan ne gelmiş oluyor? Şurayı iki yüz elli altıdan yüz doksan altıyı çıkarırsanız gördüğünüz gibi altmış kalıyor. dört daha altmış dört yaptı sağ taraf. X kare altmış dört ise x eşittir buradan sekiz olarak gelmiş oldu. X dediğimiz uzunluk gördüğünüz gibi burada A C. E, A C uzunluğunu sekiz yazarsanız artık E, kosinüs değeri çıkmış oluyor. Kosinüs alfa A F C dik üçgenine göre komşu bölü hipotenüs olacağı için komşusu iki, hipotenüs sekiz, iki bölü sekizden cevap bir bölü dört olarak gelmiş olur. Cevabımız da B seçeneği gelir. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.